Heyecan yaptırır mı yirmi üç saniyeyi ekranda görmek?
Biraz yaptırır.
Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okuyorum.
Makine yüksek mühendisiyim.
İzmitliyim.
Ankara doğumluyum. Peygamber Efendimizin sevgisinin hangi meslekten olursa olsun her Müslümanın yüreğinde olması gereken bir sevgi olduğunu düşünüyorum.
Peygamberimizin süt annesinin yanında toplam kaç yıl kalmıştı? Peygamberimizin söz, fiil ve takrirlerine hangi isim verilir? Bakalım hatırlayabilecek miyiz?
Bakalım.
Hazreti Peygamber'in son evlendiği hanımı kimdir? Sizler de belki yirmi üç saniyede cevap vermeye çalıştınız. Belki de en çok siz kazandınız. Kim bilir? Bir sonraki bölümde yine yeniden buluşmak, yarışmak, bilgileri paylaşmak niyetindeyiz.
Siyer'i Biliyor musun? Hafta sonu yirmi bir kırk beşte Diyanet T V'de.